Bir başka tartışma konusu önceki dönem gelen borçlardı. Bakın Büyükkılıç'a önceki dönemden gelen borçlarla ilgili neler yaşandı? Büyükkılıç neler söyledi? Muhalefet neler söyledi?
Yapıya sahip değilsiniz. Geçmiş belediyenizden bilirim. Kim bıraktı size bu borçları böyle? Yani nereye düştünüz Sayın Başkanım?
Bakın işin felsefesine girmeye gerek yok. Kurumlarda süreklilik esastır. Kimse özel kendine özgü borç yapmadı. Bizim dönemimizde de aldığımız krediler oluyor, yapılandırmalar oluyor vesaire vesaire. Burada önemli olan çarkın dönüyor olmasını sağlamak. Vallahi şükür Kayseri Büyükşehir Belediyesi en kredibil belediye. Herhangi bir sorun yok. Borçlarımızı da ödüyoruz. Yeri geliyor yeniden yapılanma, yeniden borçlanma da yapılabiliyor. Bunlar aşılmayacak konular değil. Herhangi bir sıkıntımız yok. İmkanımız da var, paramız da var, yatırımlarımız da var. Her türlü sizlerin de desteğiyle inşallah icraatlarımız da var. Peki. Teşekkür ediyoruz.